Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi, Kocaeli Yetkili Montaj Noktası Gökmavi Otomotiv. Destek ve montaj işlemleriniz için daima yanınızdayız. Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi, UTTS, akaryakıt piyasasında rekabet eşitliğinin sağlanması ve kayıt dışı ekonomiyle etkin bir şekilde mücadele edilmesi amacıyla, istasyonlarda akaryakıt pompalarına bağlı ödeme kaydedici cihazlara taşıt plaka bilgilerinin elle girişini önleyerek otomatik olarak aktarılmasını sağlayan sistemdir. UTTS, akaryakıt istasyonlarında gerçekleştirilen satış işlemlerinde vergi güvenliğini sağlar ve denetim etkinliğini artırır. 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren UTTS kapsamında düzenlenmeyen akaryakıt satış belgeleri, akaryakıt harcamalarını gider göstermek suretiyle ve vergi indiriminden faydalanmak amacıyla vergi beyanında kullanılamayacaktır. Bu tarihten itibaren sadece UTTS kapsamında düzenlenmiş olan akaryakıt satış fişleri, vergi indirimi amacıyla kullanılabilecektir.
Taşıt sahipleri UTTS'ye dahil olmak için utts.gov.tr adresine girerek kayıt işlemini gerçekleştirir. Kayıt yap menüsünden taşıt sahibi mükellef işlemleri menüsünü seçer ve beyan ve bilgilendirme adımlarını onaylayarak firma bilgilerini girer. Taşıt ve ruhsat bilgilerini ekleyerek taşıt tanıma birimi TTB siparişi verir ve bu işlemin ardından TTB montaj kodu sisteme kayıtlı cep telefonuna iletilir. Kayıt işlemlerini tamamlayan taşıt sahipleri yetkili taşıt montaj servisine giderek TTB montaj koduyla aracının TTB montajını gerçekleştirir. TTB montajını tamamlayan taşıt sahipleri UTTS'ye dahil tüm akaryakıt istasyonlarındaki yakıt harcamalarını gider olarak gösterebilirler.